AK Parti Bodrum İlçe Başkanı Osman Gökmen, yaklaşık yirmi yıldır Bodrum'da yaşayan İngiliz uyruklu Peter Down'a hayranı olduğu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın fotoğrafıyla “Daha Adil Bir Dünya Mümkün” adlı kitabını hediye etti. Yakaköy Mahallesi'nde yaşamını sürdüren ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hayranı olduğu öğrenilen yetmiş dört yaşındaki İngiliz vatandaşı Peter Down'ın evini ziyaret eden AK Parti Bodrum İlçe Başkanı Osman Gökmen, Down'a Erdoğan'ın fotoğrafını hediye etti. Gökmen ziyaretinde ayrıca Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın “Daha Adil Bir Dünya Mümkün” kitabını da Peter Down'a hediye etti. Ziyarette konuşan İlçe Başkanı Gökmen şunları dile getirdi.
Ee, ve aynı zamanda Cumhurbaşkanımızın da büyük bir hayranı olan çok değerli bir beyefendi. Ee, kendisi aynı zamanda kraliyet, yani kraliçenin, İngiltere kraliçesinin özel yanına girebilen çok az sayıdaki e, görev vazifesi başında iken e, çok değerli bir şahsiyet kendisi. Çok teşekkür ediyoruz. E, çünkü <clears throat> Peter Bey bin dokuz yüz doksanlı yıllardaki ya da şu andaki bizim e, kendi ülkemizin içinde göremediğimiz birçok konuyu e, siyaseten de görüp Cumhurbaşkanımıza ve Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu ülkemize hizmetleri e, çok iyi anlatabilen, e, İngiltere'deki dostlarına da anlatan, hatta e, bu konuda yakın çevresine de sağ olsun e, bir takım konularda hükümetimizin ve Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu çalışmaları da sürekli bahseden değerli bir kişi. Kendisi de biraz daha bahseder. Bilhassa şu andaki yaşanan ekonomik durumun ne kadar global bir konu olduğunu, İngiltere'deki yaşayan aile fertlerinin ya da Avrupa'daki ekonomik ve enerjiyle alakalı krizin ne aşamada olduğunu da kendisi de mutlaka biraz daha bahseder diye.
Bodrum'un ve Türkiye'nin cennet gibi olduğunu, yirmi yıldır yaşadığı ilçeyi ve Türkiye'yi çok sevdiğini dile getiren Peter Down ise şunları söyledi. Bodrum'daki yeni hastane çok güzel, tüm yollar çok güzel. Muğla'da on gün hastanede kaldım. Safra kesesi ameliyatı geçirdim. Orası çok güzeldi. Sayın Erdoğan çok iyi bir iş çıkarmış. Türkiye'de sağlık imkanları çok iyi. Şu anda küresel anlamda bir ekonomik kriz olduğunu dile getiren Down, şu anda her yerde fiyatlar pahalı. İngiltere'de de aynı şekilde. Elektrik fiyatları yüksek. Her yerde aynı. Şu anda ekonomi dünyanın problemi. Her şey pahalı dedi. Koronavirüse yakalanan Erdoğan ve eşine de geçmiş olsun dileklerinde bulunan Peter Down, kendilerine Osman Gökmen aracılığıyla geçmiş olsun dileklerimi gönderiyorum. Kendisiyle yüz yüze görüşmek isterim şeklinde konuştu.